G C M Forex'ten herkese merhaba. Haftanın dördüncü iş gününde piyasaları incelediğimizde piyasalarda günün odak noktasının Viyana'da düzenlenecek olan OPEC toplantısı olduğunu ifade edebiliriz. Viyana'da düzenlenen toplantının kararlarının Türkiye saatiyle on yedide açıklanması bekleniyor ve petrol fiyatı üzerinde hareketliliğin artması beklenebilir bu kararlarla birlikte. Diğer yandan kararlar öncesinde örgüt üyelerine ait ülkelerin petrol bakanlarının ve e, politika yapıcıların açıklamaları takip edildi. Burada özellikle öne çıkan açıklamalara dikkat çekecek olursak Venezuela Dışişleri Bakanı'nın üretimin kısılması yönündeki bir öneri sunacaklarını e, ifade ettiğini gördük ve yüzde beşlik bir kesinti kararıyla uzlaşabileceklerini belirtti Venezuela Dışişleri Bakanı. Cezayir Petrol Bakanı ise petrol fiyatlarının önceki seviyelerine geri dönülmesi istediğini ifade ettiğini gördük. Mevcut fiyat seviyelerinden memnun olmadıklarını dile getirdi. Irak Petrol Bakanı da benzer bir şekilde e, petrol seviyelerinin daha önceki dönemlere tekrar ulaşmasını istediğini belirtti ve altmış beş yetmiş dolar fiyat tabanı olduğunu da sözlerine ekledi. Diğer yandan Nijerya Petrol Bakanı da diğer üreticiler kesinti yapmadığı müddetçe OPEC örgütünün tek başına kesinti yapmasının, üretim kesintisi yapmasının mantıksız olabileceğini dile getirdiğini gördük. Kararların açıklanması öncesinde petrol fiyatlarında aşağı yönlü baskının hala geçerliliğini koruduğunu ifade edebiliriz. Gerek petrol, e, Brent petrolde, gerek ham petrolde, gerekse OPEC petrol sepetinin fiyatlarında hala aşağı yönlü bir eğim şu an için mevcut. Diğer piyasalara göz atacak olursak burada Asya piyasalarında yenin güçlü tavrıyla birlikte özellikle Japon Nikkei endeksinin aşağı yönlü bir hareketi dikkat çekmişti. Günün devamında Avrupa piyasalarına baktığımızda burada da şu an için genel anlamda pozitif bir seyrin etkili olduğunu ifade edebiliriz. Günün öne çıkan verisi şu an için Almanya'da enflasyon rakamı, önce enflasyon rakamı, eyaletlerden rakamlar açıklanmaya başladı. Şu an ülkesel bazdaki enflasyon rakamları beklenmekte. Bunun dışında A B D piyasaları Şükran Günü nedeniyle de tatil olacak. Bununla birlikte yurt içi piyasalara dönecek olursak burada seksen dört bin üzerindeki seyrin sürdüğünü görüyoruz BIST yüz endeksinde. seksen dört bin dört yüz on üç puandır şu an için endeks hareketlerini sürdürüyor. Dolar Türk Lirası'nda iki yirmi bir elli seviyesinin hemen üstünde fiyatlamalar sürerken Euro Türk Lirası'nda ise günün başlangıç seviyelerine yakın iki yetmiş altı elli bölgesinde hareketlerin sürdüğünü görmekteyiz. Gün ortasına kadarki süreçle ilgili önemli başlıklar bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.